Duydun mu sesi?
Çıtır çıtır dayı.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Sadece hızlı gitmeye için destek olurum Umut Aga. Yanlış anlama. <laughs>
Oğlum yeter lan. Yeter lan.
Arkadayım orada.
on tane adam, on tane adam var. Yusuf öldürüyorlar abi.
<laughs> Harbi ama. Are you hot?
Haydi Umut ya, güzel vuruş at da izleyek.
Are you hot?
Ölüş.
Siz benim otuz bir çektiğimi.
Bizim takım niye Japon askeri gibi sürekli intihar ediyorlar?
Arkadaşlar şu an şakanın sırası değil.
Oğlum,
Şu an şakanın sırası değil. Şakanın sırası geldiği zaman ben söyleyeceğim size. Şu an değil. Şu an sikişmenin sırası. otuz birin sırası olabilir. O kişiden kişiye bağlı. Oğlum adam kafadan yedi yüz yirmi altı. Umut, Umut.
Alo.
Alo.
Ne oldu?
Monitör kırılmak için Mahmut Söyle.
Çok pahalı. Dolar otuz lira.
Doğru.
Kardeşim Valorant oynamayın. Gerek yok. Strese giriyorsunuz. Bak
Ya
Umut Aga sen
Valorant'ta
bu Riot kim sikimse bu işleri yapıyor.
sabah sabah
Kim sikim oluyor bu?
Oğlum onu nasıl yaptın lan?
Umut Aga.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan?
Bak
Valorant'ta götünüze sokmalık bilgiler bir.
şöyle bakarak geldiğin zaman böyle <laughs> havalanıyor.
Göte sokmalık bilgi arkadaşlar. Sokabilirsiniz götünüz varsa eğer.
Sabah.
Or. Bu adam önden baksın. Arkasından baksın. Götüne baksın.
Şöyle kollarımı kaldırıp deniz üstü köprü yapacağım orada öyle. Kardeşim patlıyorsun ya.
<laughs> Eyvallah hocam.
Evet şu an patladık. Nerede lan?
Geç yetmiş sekiz. Kendi canına otuz bassa yüz.
Tamam kardeşim. Evet. Sonra da bize bastılar. Ya şunu görüyor musun Umut? Gel gel. Şunun tadını bilenler bir like atsın. Gel çabuk gel çabuk gel. Şunun tadını bilenler bir like atsın. Bak şurada şurada. Şunun tadını bilenler bir like atsın.
Kurşun yer kurşun atarım.
Şeyin ruhunu koyuyorum. Bunun ruhunu koyarım ortaya. O kadar önemli bir şey bak bu. Şunun tadını bilenler bir like atsın.
Bağlı bağlı. Hmm. <laughs>
Umut Aga'ya kapıya kadar geçiriyoruz. Geçirelim hemen <laughs> kapıya kadar. <laughs> Sabah sportumu yaptım arkadaşlar. iki kilo aldım.
Evet.
What the
<laughs> Oğlum orada Hayalet Casper vardı, onu öldürdü. Dalga geçmeyin adamla.
He.
Normal bir Fenerbahçeli, normal bir Max şey Fenerbahçeli.
Sen ol sene kardeşim.
Evet. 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 Orada Hayalet Casper vardı. Hayalet Casper'ı öldürdü ilk başta. Ondan sonra Hayalet Casper'ın amcaoğluyla karşılaştı orada Umut. Dalga geçme bak.
Amcaoğlu yüzünden işte ya.
Hayalet Casper kesin Ömer'in şeyleri bunlar. Ömer'in oyunları. Hayalet Casper'ın amcaoğlu gelmiş. Bak, bak Umut bak. Umut, Umut bak. Sage bana üç eldir soruyor bak. üç eldir ben hep aynı yere smoke atıyorum. Hep de Sage'in olduğu yere atıyorum. Adam bana gelmiş diyor ki sen smoke atıyor mu?
<laughs>
Siz benim neler çek.
Burayı kapatayım mı Umut komple?
Kapa kapa yapıştır. Ha.
Tam arkanda abi senin.
O, o surun içine gerek arkadaşlar şu an. Şu an o surun içindeyiz.
<laughs> Reyna'yı iyi tutuyorum.
Kardeşim bu adamı alırsam
<laughs> Oğlum, oğlum biz
ay yüz otuz bir
Tabii efendim.
oyun mu oynuyorduk lan biz?
Buraya yazmış şeyde bro. Umut bak bak ben bak buraya vuracağım Umut bak. Bak buraya vuracağım. Elimde kadar yap boru.
<laughs>
Beni vicdanın affetsin. <sighs>
Bizim mental sağlık anasını satayım.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Kumalalar, kumalalar, kumalalar.
<laughs> Ulan hep senden başladın.
Oğlum neyi tartışıyorsunuz ya? Karşıdaki adam altına amına koyayım ya.
Amına koyayım.
Yapacak bir şey.
Doğru diyorum bro.
Aa gördün. Farkı görüyorsun. Seç.
Fark ederse kahrolayım.
yüz yirmi vurdum ona.
İşte bu. Erken billahi geldi. İşte bu.
Ben yüz elli vurmuşum öyleymiş ama Umut sen bilirsin.
Aynen aynen.
Kardeşim rakamlar yalan söylemez. Aha burada yazıyor bak, meal diyor meal.
<laughs>
Eyvallah.
Ee, oha Yusuf. Oradan oraya nasıl taktın sen onu?
Helal.
Bak ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu?
Bak ne oldu şimdi?
Ne oldu? Ne oldu?
Oldu yaprağım.
Yine farklı bir şey deneyeceğim ben.
<laughs> Öyle bir şey
<laughs>
Siz ne tarafa gidecekseniz seçin.
vardı.
Aç onu.
Evet.
Bekle aç. Aç aç aç.
Aç. Neyi aç?
Kapat.
Mutlu oluyor Umut.
Aç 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 aç. Aç adam geldi. Aç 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 aç. Açsana Viper, adam geldi.
Oğlum ne açıyorsunuz siz?
Viper aç. Ya yarım saattir niye açmıyorsun acaba ya? Bir söyler misin?
Ace gitti ya. Bire odaklanayım ace atayım dedim.
T C yüz
O.
Ya sen ne anlatıyorsun babla, gözünü seveyim be abi. Saattir o yok aç yok kapat.
otuz can çekmiş olsa canı onun
Yok şuraya git.
Kapat aç kapat artama.
taş çatlasın kırk ya da otuz şey yani kırk ya da elli canı var onun.
<laughs>
Açıyorum kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum.
Ben bunu hep yapıyorum.
Açıyorum kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum.
Aç kapa kapa aç Artema.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Ananın bulunduğu kısma.
B mi?
Adam bir iki, üç elli kill alamamış, ben killleri diziyorum arka arkaya.
Bas abi, bas abi.
Gir hocam ul, ul, ulti açacağım. Evet arkadaşlar tünelin ucu bomba bir yere çıktı. Adam kapattı şurayı.
Bastık abi bastık.
Aa, Mahmut Hoca sen de mi kaçtın?
<laughs>
Hadi e, yine bir seçim yapın. Bu sefer ben
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
burada bekliyorum ben bu sefer. Bak biriniz B, biriniz A'ya gitti. Olmaz oğlum. Hep beraber.
Adam sabahtan beri smoke at diyor sana, niye atmıyorsun?
Hep beraber.
Değil, olmaz oğlum.
Ya üç eldir adam olduğu yere atıyorum, atmıyor. Bunu hayatta atmam.
Bak bak arkadan geliyor enayi.
Raze'i vurdum arkanızdan. Arkadan
Bu arada orada adamı az da vuramıyordum. Ne oldu biliyor musun Umut?
Ne oldu?
Benim mouse'un double click tuşu var. Ona bastım. Tak tak arka arkaya vurdu. Adamı S gitti. <laughs>
Ya kardeşim onun için özellik mi lazım ya? Benim mouse on yıllık kullanıyorum kardeşim, sürekli çift tık yapıyor.
birisi şuradan bakıyorsa ya bana, kafam gözüküyor mu? Kafam gözüküyor mu diye bir bakıverin bir ya. Kafam gözüküyor mu diye baktım ben.
Görünmüyor.
Gözüküyor.
Mesela yeni sekme açacağım ya Google'da. Bir açıyorum beş tane sekme birden geliyor.
Alacağız alacağız. Bu maç bizim abi.
Abi on yıldır öyle diyorsun.
Abi bu ışık niye açık?
Adam var mı?
Hadi Umut güzel vuruş. Hemen videoyu
Koy bakalım.
Hemen gol gol gol. Gideceğiz. Ölmeye geleceğiz.
Adam da bana koy. Oğlum bu Sage ne yapıyor ha? Ya eşek misin kardeşim?
<laughs> Umut daha hareket etmeden öldü ya.
Uf oğlum benim eğimim ne lan? Yanıyor hocam eğimim şu an yanıyor.
Ben de yanıyorum. Eşek olun, ben de söneceğim.
Yanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Unuttum artık, herkes gibisin, her şey biter mi?